Merhaba arkadaşlar, ben Hümeysa. Bugün Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ocak ayında sadece 3 kitap okuyabilmişim. Sınavlar, dönem sonu derken çok strese girmiştim ve sadece 3 kitap okuyabilmişim. Olsun, hiç okumamaktan iyidir diyerek ilk kitabımı tanıtmaya geçiyorum. Okuduğum ilk kitabım Yüzümdeki Sen, Cem Kertiş'in kitabı. Bu kitap beni çok etkiledi. Yani 2025'in en iyi kitaplarından biri arasına girecek ve Ocak'ın favorileri arasına girdi. Yani Ocak ayında favori kitabım bu. Bu kitabım bence çok iyiydi. Şöyle hemen özetten geçelim. Felsefe öğretmeni olan Sinan Akıl Hastanesi'nden taburcu edilir ve daha sonra yaşadıkları anlatılır ve çok güzeldi. Ben çok beğendim. Yani aşırı iyi bir kitaptı ve zaten sonunda da yani şöyle kitaba dair bir alıntı yazdım. Çünkü kitap bitti ve ben dedim ki yani nasıl ya dedim böyle. Kafamda birkaç soru vardı. Hemen okuyalım. Bunu 7 Ocak 2025'te yazmışım ve ben 2 Ocak'ta başladım. 5 günde okuyup bitirdiğim bir kitaptı. Ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Zaten bir puanı neden kırdım hemen okuyorum. Kitap bence yarım kaldı. Anlayamadığım birkaç şey var. Öldüren ressam Salih mi yoksa Sinan mı? Ölen 3. kişi Sahra mı? Nasıl öldüler? Yeşil'in dediği kaçaklar da ne? Kaçamaklar da ne? Şimdi bu kitabı okursanız kaçamakları mutlaka görürsünüz ama kaçamaklardan bahsetmiyor. Ya da mesela en sonunda 3 kişi ölüyor. Öldüren kişi yüksek ihtimalle ressam olan kişi. Ama neden öldürüyor? Ya da 3. kişi öldürdüğü kişi Sahra mı? Gibi. Yani birkaç soru var kafamda ama onun dışında çok güzel bir kitaptı. Ben çok beğendim ve ben bayağı çok iyiydi. Yani şöyle söyleyeyim size, ilk sayfasında, birinci bölümün şöyle ilk iki sayfasında ben çizecek yer bulamadım. Hepsini çizmek istedim yani. Öyle bir şey düşünün. O yüzden bu kitap çok iyiydi. Mutlaka okuyun diyorum ben. Okuduğum bir diğer kitap da Fazlı Necip'in Ah Anne kitabı. Bu kitap 10 üzerinden 7 ya da 6 verebilirim. Çünkü başrolümüzdeki Nedim'in annesi Nazime Hanım'a çok sinir oldum. Abi istemiyorum şu kadını ya. Ya şu kadın neden ya? Neden bir insan oğlunun istediği biriyle evlendirmez ya? Neden? Neden yani? Neden? Sütümü helal etmem. Niye? <laughs> Ya pardon da niye? Yani niye bu kadar bağlısın geleneklerine? Hem de kimle evlendiriyor biliyor musunuz? Teyzesini, yani ablasının kızıyla, kardeşinin kızıyla evlendirir mi bir insan? Evet, çok ayrıntı <laughs> vermiyoruz ama biraz sinir oldum ya. 10 üzerinden 7 ya da 6 veriyorum o yüzden. Bir anlamadığım şey, bak şimdi Nedim'in kafası karışık, tamam mı? Bu Nedim'in sevdiği kız Rezzan var. Rezzan'ın abisi Süreyya var. Nedim diyor ki işte bana diyor yardım et diyor. Benim kafam çok karışık diyor. Annem diyor git diyor kardeşi. Yani teyzemin kızıyla evlen diyor. Evlendirmeye çalışıyor. Ama ben istemiyorum. Ben senin kardeşini seviyorum. Sen bunu biliyorsun diyor. Bana bir yol göster diyor. Süreyya ne diyor?
Anneni dinle. Yani direkt anneni dinle demiyor ama anne demek dinle demeye getiriyor ve sırası ne yapıyor dedim. Annesini dinliyor. Spoiler içeriyor <laughs> biraz. Öyle ona sinir oldum. Onun dışında bence güzeldi yani. Sardı. Fazlı Necep ben ilk defa okumuştum. Yani ilk defa okudum. Güzeldi bence. Bu arada arka plan farklı. <laughs> Farklı bir atmosfer ama kendime uyumlu. <laughs> Beğendim. Evet, böyleydi. Neden bu kadar geç kaldım? Neden uzun zaman sonra? Bunu daha sonra anlatayım ya. <laughs> Daha 3. kitabı anlatmadım. Okuduğum bir diğer kitapsa Gulyabani. Ben bu kitabı uzun zamandır istiyordum. Yani okumak istiyordum ama korkuyordum. Siz nedenini biliyorsunuz. <laughs> Başta çok iyiydi. Geceleri okuyamıyordum ama. Kitap çok iyiydi. Ben çok beğenmiştim ama geceleri okuyamıyordum. Sonradan dedim ki neden okumuyorum dedim. Neden yapamıyorum ben bunu dedim. Sonra en sonunda aslında öyle bir şey olmadı ortaya çıktı. Ne saçmalıyorsun ya? Ne saçmalıyorsun dedim böyle. Hepsi yalanmış. Hepsi yalan dolanmış. Bu da spoiler bu arada. Hepsi yalan. Hepsi yalan. Yani ben bunu pek beğenemedim. Çok sarmadı da ya. Ben buna galiba ara verdim. Hatırlıyorum galiba. Bakın. Bayağı bak. İlkini 18 Ocak'ta okumuşum. Sonra 24 Ocak'ta. Sonra 28 ve 29 Ocak'ta. Artık demişim ben bitireyim. Çünkü artık Ocak bitiyor. Bunun bitmesi lazım demişim. Öyle bitirmişim. Fena değildi ama böyle çok garip şeyler öğrendim. Gerçek mi değil mi ona dair hiçbir fikrim yok. Nasıl bu kadar inandırıcı yapabildiğiniz, yani bu oynayan karakterlerden bahsediyorum. Onu da anlamadım. Tiyatrosu olursa çok gitmek istiyorum. Onun dışında güzel. O üzerinden 7 veririm herhalde ya. Dediğim gibi o saçma geldi biraz. Yani şöyle düşün. Şimdi bak spoiler yine. <laughs> En sonunda şimdi bu bizim baş karakterimiz bir tane adama aşık oluyor. Adamın adı neydi kız? Hasan. Hasan aşık oluyor, tamam mı? Bu bizim hizmetçi kızımıza, bizim başrolümüze aşık oluyor. Baş karakterimize. Sonra bunlar gündüz konuşuyorlar, diyorlar ki ben senin suretini gördüm, ben seni gördüm gece diyor. Sen diyor beni istedin. Kadın diyor bunu. Adam da diyor ki sen de beni istedin ama. Ben de diyorum ki eğer bunlar diyorum en sonunda hani oyun olduğunu, gerçek olmadığını öğrendik ya. Gerçek değilse diyorum birbirlerinin suretlerini, seslerine dair benzerlerini nasıl görüyorlar? Hadi bana açıklayın. <laughs> Neyse kitap yani çok sorgulamıyoruz ama eğer bir tiyatro olursa, yani bunun tiyatrosunu yaparlarsa gitmeyi istiyorum yani. Umarım istediğim şehirde, yani olduğum şehirde olur.
Diyorum. Ve 3 kitap da bu kadardı. Şimdi size neden ben şu ana kadar video çekmedim, neden bu kadar uzattım, neden Şubat'ın ortasına kadar bekledim anlatayım. Ben ocağın sonunda İzmir'e geldim. Güzeldi. Yani biraz yorucu bir süreçti. Sonra işte ben dinlenmek istedim. Kendime çekildim, sakinleştim vesaire derken çekmek istemedim. Sonra bugün bir haftadır da aklıma şey böyle çekeyim, hadi çek artık. Hadi çek artık diyorum böyle, hadi çek yani şundan bir kurtul. Çünkü artık üstüme yük binmişti. Ve bu kitaplar böyle kenarda duruyor. Annem artık kızıyor yani, Hümeysa artık şu kitapları bir kaldır diye. O yüzden ben de dedim ki artık bir çekeyim. Bugün de evde kimse yokken dedim ki neden çekmiyorum dedim ve <laughs> artık çektim. Normalde ben dedim ki kendi kendime. Ne dedim ben, durun unuttum. Ocak yaptıklarımı da çekeyim dedim. Hani ben öyle bir video çekmiştim ya en son Aralık'ta mı ne çekmiştim. İşte onu sürekli hale getireyim. Ocak yaptıklarımı çekeyim. Arada da dedim kitapları tanıtırım, bitiririm. Ama ben ocak yaptıklarımı yazdığım defterimi Erzurum'da unutmuşum. Bravo. Bu yüzden çekemedim. Öyle. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. <laughs>